Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin yedi model Range Rover iki bin on ikiye çevrilecek. Eski halini ve yeni halini göstereceğim size. Şimdi oraya gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi eski halini gösteriyorum. Farlar değişecek. Tamponun üzerinde su fıskiyelerinin yenisi var. Sis farların yeri, her şey değişecek. Şu anda eski halini görüyorsunuz. Çamurluklar değişecek arkadaşlar. Boyandı. Onu da göstereceğim size birazdan. Arka stoplar, arka tamponlar ve arkadaki üst rüzgarlık, bunlar da değişecek. Size eski halini gösteriyorum. Yeni halinde birazdan Mustafa kardeşimiz toplayacak, göreceksiniz arkadaşlar. Evet Mustafa'cığım, iki bin yedi model Range Rover iki bin on ikiye dönecek. Yeni kasa Range Rover olarak görünecek.
Evet abi. Evet abi.
Şimdi ben döneceğim, sen anlatacaksın.
Tamam.
Bunlar sağ sol çamurluklar.
Çamurluklar abi. Evet.
Yenisi takılacak.
Evet abi.
Doğru mu?
Yeni
Bunlar boyanmamış vaziyette geliyor. Sen boyuyorsun. Fırında boyuyorsun. Tabii ki burası gördüğünüz gibi fırın arkadaşlar. Sağ sol çamurluklar boyandı. Cillop gibi parlıyor. Lokum gibi olmuş. Lokum. Hacı Bekir lokumu gibi. Evet, bu neydi? Arka tampon şey, bagajın üstüne.
arka bagaj üstü abi.
Ha, bir önceki e, kasasında çok ince bir şey, kalın olacak.
Evet abi. Kameralar olacak.
Kameralar olacak. Hmm.
Fiske kapağı olacak.
Evet. Bu neydi?
Ortasında takılacak abi.
Ha, o, arka bagajın ama.
Ar arka bagaj.
Arka, arka bagajın ortasına.
Evet.
Arkadaşlar dört tane park sensörü yenisi takılacak. Sis farlarının kapağı ve ön tampon. Bir düzeltir misin bana doğru? Böyle bir göreyim. Akşam kaçta boyadın bunu?
Akşam on gibi gittik abi. on on gibi.
Akşam on gibi gittiniz. Bu ön tampon değil mi?
Evet abi.
Evet, çok güzel olmuş Mustafa kardeşim. Evet, şimdi arka tamponu da gösterelim. Ondan sonra sen montaja başlarsın. Biz de yeni halini görmüş oluruz. Bu da arka tampon.
Arka tampon. Evet.
Zaten arka tamponun üzerinde kedi gözleri var. Ee, ön tamponun üzerinde e, şeyler olacak mı?
Olacak.
Şurada. Ha, su fıskiye, su fıskiyeleri olacak mı?
Buralarda şey takılacak abi. Fiske takılacak.
Far yıkama fıskiyeleri.
Evet. Buraya şey takılacak. E, gri kapak takılacak abi.
Ha, onları göreceğiz. Evet, dronluyorum.
Fazla dronlamaya gerek yok. Evet. Mustafa'nın el hünerini, boyasını da görmüş oluyorsunuz. Hacı Bekir lokumu gibi boyamış yani. Cillop gibi olmuş.
Egzoz, egzozlar da değişecek abi.
He, daha önce egzoz bir tane miydi, iki tane miydi?
Evet, iki tane ama e, değişik model olacak.
He, onu da siz takacaksınız.
Evet abi.
Tamam. Sana kolay gelsin Mustafa.
Sağ olasın abi.
Bu işin üstesinden geleceksin inşallah. Eski ön arka tampon. Yenisini Mustafa indirdi. Evet. Altlar söküldü. Stoplar söküldü. Az bir bagajı göreyim. Bagajın üst kapağı söküldü. Evet. Yavaş yavaş aracın ön tarafına gidelim. Sağ çamurluk söküldü arkadaşlar. Ön tampon söküldü. Park sensörlerini mi yapıyorsun? Farlarını mı yapıyorsun Şahin Usta?
Sensörler abi.
Evet. Sol çamurluk, farlar hepsi söküldü. Mustafa ile Şahin Usta yavaş yavaş montaja geçecekler arkadaşlar. Evet. Şu anda Range'den eser yok ama birazdan iki bin on iki Range Rover olacak. Şahin Usta bu işi iyi biliyorsun.
Evet abi. Çocukluğumuzdan beri bu işi yapıyoruz abi.
Maşallah. Evet. Mustafa iki dakikada tamponu nasıl taktın lan?
Yerine...
Kaşla göz arasında. Evet, tampon da çok güzel oldu arabaya. Tabii bunu kölge yerde çekeceğiz. Aa, bu stopun içinde ampuller her şey var mı?
Evet abi. Her şey var abi.
Her şeyi var.
Evet.
Oturttur bakayım bir göreyim şöyle. Vay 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 vay.
Cam hiç yok işte ya.
Hemen öbürünü de bir oturttur. Aslında kapalı ortamda montaj edeceksin. Güneş ışığından anlaşılmıyor ki. Eskisi. Eskisi hangisiydi lan?
Bu eski abi.
Yenisi?
Bu.
Dur. Eskisiyle yenisi arasındaki farkı gösterelim. Evet, sol sinyali çok büyük ve beyaz. Bunda o yok. Tamam.
Be beyaz da var abi. Onda yok.
Ha, tamam.
Evet. Bir anda araba nasıl değişti görüyor musun? Evet Mustafa.
Şey değişti abi. Cam.
Bu da yeni değil mi?
Evet abi. Komple yeni.
Evet.
Yeni şey tak.
Şu çıta da yeni.
Bu çıta da yeni.
Bu çıta da yeni.
Tampon komple değişti.
Tampon komple değişti. Stoplar değişti.
Stoplar da değişti.
Evet. Şu şekilde. Evet. Ön tarafa gidelim. Evet. Çamurluk değişti. Başka neler değişti? Mustafa göster bakalım. Kedi gözü değişti.
Tampon değişti abi.
Kedi gözü kapağı değişti. Su fıskı, far fıskiyeleri değişti. Farlar değişti. Panjur da değişti değil mi? Farları yakar mısın abi? Evet.
Gelmiyorlar mı alacak?
Gidebilirsin abi.
Tamam abi. Bak yola Osman. Eray baksana Eray.
Araba
Sen al, B M W'yi al abi, B M W'yi al. B M W'yi al.
yeni hali bu arkadaşlar.